Değerli misafirler, sevgili İstanbul'un güzel insanları, böyle güzel bir ortamda sizinle bulunmaktan duyduğum mutluluğu ifade eder. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle kucaklarım. Değerli kardeşlerim, sevgili İstanbul'un güzel insanları, bu akşam özel bir gece. Bu akşam bize bu özel geceyi yaşatan Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin değerli iş insanımız, fedakar, cefakar, her türlü baskıya göğüs geren, Rum'un zulmüne dayanan, Avrupa Birliği'nin işkencesine dayanan, dünyanın ambargosuna karşı gelen değerli Baştaş grubunu bu güzel geceyi bize yaşattığı için sizlerin huzurunda kendisini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı olarak teşekkür ediyorum. Değerli iş insanları, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, Kıbrıs Türk'ü Osmanlı'nın Kıbrıs adasını İngilizlere kiraladıktan sonra Kıbrıs Türk'ünün eziyeti, zulmü, adayı terk etmek için her türlü baskı uygulandı. Ama Kıbrıs Türk'ü sabretti. Zulüme de, baskıya da, ekonomik ambargoya da. Ama her zaman yanında olan bir güvencesi vardı. Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin sayesinde her türlü baskıyı, her türlü mücadeleyi verdik. Bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin insanı sabretti. Kendi bahçesine ekti, kendi bahçesinde domates, salatalık, biber, patlıcan yetiştirdi. Zeytin ekmek yedi evden ama Rum'a hiçbir zaman muhtaç olmadı. Bugün de aynı durumdayız. Bakın 1950'lerden 1960'lara burada o günleri hatırlayan değerli büyüklerim vardı.
O günlerde de yine Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın Adnan Menderes. İlk Kıbrıs adasındaki bu adanın çok stratejik olduğunu, burada bizim kardeşlerimiz yaşadığını söyledi ve o günden sonra Kıbrıs adasına, bizim olduğumuz adaya her türlü yardım, her türlü görüşmeye bize açık tuttu. Ve o günden beri anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerimiz en üst seviyede. Bir kardeşlik bağı içerisinde. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan doğal bir afet bizde yaşanmış gibi oluyor. Türkiye Cumhuriyeti ağladığı zaman biz de ağlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin sevinci bizim sevincimiz. Bugün de aynı noktadayız güzel kardeşlerim. Ama bugün 1950'leri yaşarken, 1960'ları yaşarken, 1970'leri yaşarken ve nihayet o zamanın başbakanı, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, Bülent Ecevit ve onun ortağı Erbakan. Onların döneminde 20 Temmuz 1974 Barış Harekatı oldu. Ve Kıbrıs Türk'ü özgürlüğüne kavuştu. Ama o güne gelene kadar bizim 1950'lerden mücadele ateşimizi yakan liderimiz Doktor Fazıl Küçük o şartlarda her türlü mücadeleyi yaptı. Ve sonra ondan bu bayrağı devraldı. Sayın Rauf Raif Denktaş, ikinizi de bir kez daha huzurlarınızda saygıyla anıyorum. Ve o günden bugüne kadar Kıbrıs Türk'ünün mücadelesi devam ediyor. Değerli kardeşlerim, biz mücadeleden korkmayız. Baskıdan korkmayız. Zulümden de korkmayız. Ambargodan hiç korkmayız. Çünkü her zaman bizim yanımızda güçlü Türkiye Cumhuriyeti vardır. Bugün de sizlerle buluşmak istedik. Ve sizlerle konuşmak istedik. Değerli kardeşlerim, hemen yanı başımızda Avrupa'nın şımarık çocuğu Kıbrıs Rum hükümeti ve dünyanın hep popopladığı Yunanistan.
Bize dünyada her türlü zulmü yapıyorlar. Her türlü ambargoyu yapıyorlar. Hava ulaşımında, isporda her türlü ambargoyu koymalarına rağmen hepsini biz Türkiye Cumhuriyeti ile bir dayanışma içerisinde hepsini aşıyoruz. Ve 1974'ten bugün 2025'e gelene kadar Kıbrıs Türk'ü hem ekonomik olarak hem sosyal yaşantıda hem spor alanlarında hem de ebir alanlarda çok iyi bir noktaya geldi. Bütün bunlara rağmen neden? İş adamlarımızın korkusuzca yüreklerini ortaya yere koyarak, dünyaya açılarak. Kıbrıs Adası bir turizm adasıdır. Bizim bu turizm adamızda ulaşım çok önemli. İki tane deniz limanımız var. Bir tane de Ercan Devlet Havalimanı. Ve oralardan gelen yolcularımız adayla buluşur. Bizim adamızda 10 ay sıcak vardır. 2 ay kışımız vardır arkadaşlar. Kış sayılırsa 2 ay bir dönemimiz vardır. Gerisi ılık ve sıcakların olduğu. Ve bu doğrultuda deniz ile mavinin, yeşil ile mavinin buluştuğu güzel bir atmosferi var. Bugüne kadar turizmde yaşadığımız sıkıntılar hepsini yine iş insanlarımızın, turizmcilerimizin ve sizler gibi değerli iş insanların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yaptığı yatırımlarla bizim adamızın ekonomisini kalkındırıyorlar. Ve bir taraftan da diğer şirketler yaptıkları inşaatlarla hem Türkiye Cumhuriyeti'ne açılmakla hem de üçüncü dünyaya açılarak Kıbrıs ekonomisine büyük bir katma değer katıyorlar. Ve değerli kardeşlerim, bunu gören Rum hükümeti çok rahatsız oldu. Çünkü her geçen gün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dev adımlarla ekonomisi ilerliyor. Bundan rahatsız oldular. Çünkü ekonomik özgürlüğümüze kavuştuk. Ve her geçen gün çağdaş dünyayı yakaladık. Ve bunu yakalarken bir taraftan turizm, bir taraftan ülkemiz eğitim adası, üniversiteler adası. Şu anda 110 bin üçüncü ülkelerden öğrencimiz var.
Ve 110 bin öğrencimiz adamızın bütün ilçelerinde olan üniversitelerimizde, okullarımızda gidiyor. Bu doğrultuda iki tane lokomotif sektörümüz ve bir de üçüncü lokomotif sektörümüz inşaat sektörü. İnşaat sektörümüzü çökertmek için her türlü zulmü, her türlü baskıyı yapıyorlar. Bütün bunlara yapmalarına rağmen bizim insanımız yine kendi çabalarıyla gerek Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlarımıza gerekse üçüncü ülkelerdeki yaşayan insanlarımıza adamızın güzelliklerini anlatarak hepsini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çekiyorlar. Tabii sevgili kardeşlerim, bizim Ercan Devlet Havalimanı ambargolar altında olduğu için uluslararası şirketlere kapalı. Gelen şirketler 4-5 tane. Hepsi Türkiye Cumhuriyeti'nin tescilli şirketleri. Üçüncü ülkeden gelen insanlarımız güneyden, yani Rum Cumhuriyeti'nden geliyor. Bunu gören Rum her türlü baskıya başladı. Neden o taraftan geliyor? Çünkü Türkiye'den gelen uçaklar Avrupa'dan geldiği zaman Türkiye'de tanınmadığı için durmak mecburiyetindedir. Uçak değiştirmek mecburiyetindedir. Ve bir taraftan baktığında bir turistin veya bir iş insanının zaman çok önemlidir. Direkt geldiği zaman 4 saatte geleceği yolu Türkiye üzerinden gelen üçüncü ülkeler 6 saatte, 7 saatte geliyor. Bunu gören Rum turizmimizi baltalamak için üçüncü ülkeden gelen turistleri tehdit etmeye başladı. Para teşvik etmeye başladı. Her gelen turist başına 50 euro veriyor ve bu turistleri getiren tur operatörlerine de senelik 500 bin euro hibe veriyor. Sırf bize gelen insanlarımız gelmesin ve güneyde kalsın, kuzeye kalsın. Yani bizim insanımızın kalkınmasın diye hep baskı yapıyor. Biz hepsini göğüslüyoruz. Çünkü karşımızda 86 milyon gibi bir nüfusa sahip güçlü Türkiye Cumhuriyeti var. Sizler gibi değerli iş insanları, sizler gibi değerli burada bulunan büyüklerimiz ve sizlerin büyük destekleriyle biz her geçen gün daha da ileriye gideceğiz. Bizim isteğimiz şu, en azından tatil yapacağınız zaman ülkemizi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni birinci tercih edin.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tatil yapmak için bir konut alacaksanız ülkemizi tercih edin. Geleceksiniz ve göreceksiniz. Buralardan fiyatlarımız daha uygundur değerli kardeşlerim. Ama bırakın her şeyi bir tarafa, yapacağınız katkı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomisine büyük bir katma değer katacaktır. Ve o doğrultuda bizim iş insanlarımıza büyük bir moral ve motivasyon olacak. O yüzden biz bu akşam bu güzel ortamı bize hazırlayan Ahmet Baştaş Şirketler Grubu bir araya gelmek istedik. Bunları kısa da olsa size özetlemek istedik. O kadar sıkışık bir programım olmasına rağmen bu akşamı ayırdım. İstanbul'un güzel insanlarıyla beraber olalım ve kısacık da olsa kısa bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden size bir bilgilendirme yapalım ve sizleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hem yatırım yapmak için hem de oralarda konaklamak için ve oralarda tatil yapmanız için sizleri oralara davet etmek istedik. O doğrultuda bize bu geceyi hazırlayan bir kere daha Ahmet Baştaşlar grubuna ve eşine buradan yürekten teşekkür ediyorum. Ve güzel bu geceyi bizlere ayırıp bizim ile olan değerli hanımefendilere, beyefendilere, sevgili büyüklerime yürekten teşekkür eder. Hepinize afiyet olsun diyorum.